Evet arkadaşlar, bugün de Yağız Alp Usta'yla devemizi tamir edeceğiz. Merhabalar ustam, selamünaleyküm. El salla oraya, bay bay de. Oraya bay bay de. Buraya buraya buraya. Bay bay. Biz ustayız değil mi? Çak. Çak. Aslanım benim. Şimdi devemizin ayağı kırılmış. Kim kırdı bunu?
Bu da.
Bu da. Tut usta. Getir. Onu ver bana, bunu al. Ver onu bana. Bunu bir sökelim. Sökemiyoruz. Pense ver. Bu pense. Penseyi çıkar. Bunu çıkar. Ver bana usta. Aferin. Evet, bunu bu şekilde söküyoruz pense yardımıyla. Bak bak bak. Sök hadi bunu. Tut. Tut bunu. Bunu bırak. Tut. Tut bunu. Onu da bırak. Onu bırak yere. Onu bırak buraya. Gel hadi bunu. Bunu sökeceğiz. Tut tut. Çevir. Heh, bunu ver. Çevir hadi bunu. Tut. Getir. Bu elini al. Bu elini al. Bak bunu böyle tutalım. Getir. Bunu sökeceğiz. Pıt pıt yapacağız. Bak bak. Gel gel. Göstereceğim ben sana. Gel. Tamam sen bunu al. Al usta bunu. Onu ver bana. Bak böyle yapacağız. Tut bunu. Gel tut bunu şimdi. Tut. Böyle çevir. Bitti. Yağız Alp. Bunun adı ne? Bak söktük. Bu ne? Civata. Evet şimdi civatamızı kenara koyalım. Onu yapıştıracağız buraya, tamam mı? Buraya takacağız. Hızlı yapıştırıcımızı da çıkartalım. Hızlı yapıştırıcı donmasın diye civatayla sıkıyoruz. Hiçbir şekilde hava almıyor. Ve kullanımı daha kolay. Usta getir onu, getir. Buraya geç, buraya. Sen ustasın, buraya geç, gel. Gel. Şimdi bunu böyle kırılan nokta. Bunu buraya montaj yapacağız. Hızlı yapıştırıcı yardımıyla. Bu arada devemiz bu şekilde çalışıyor. Tabii çalışamıyor.
Birazdan normal şekilde çalışacak. İnnel hamde vel nimete. Getir usta. Bak şimdi. Pıst yapacağız değil mi oğlum? Gel. Bak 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 bak. Ne yapacağız şimdi? Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıştırdık. Ve hızlı dondurucuyla insanlara karşı yapmıyoruz bunu. Yağız Alp. Usta çak. Selamünaleyküm. Gel. Gel gel buraya gel buraya. Na na na. Bak, bir şöyle takalım. Nasıl olacak? Güzel. Yani bunun dibine biraz daha yapalım. Pis pis. Bu olmaz. Bu çocuklar için değil. Bu büyük ustalar için. Sen küçük ustasın. Geç buraya. Bana yan keski. Yan keskiyi ver. Ver. Çıkar onu, çıkar. Çıkar. Öyle değil, öyle değil. Böyle tutacaksın. Çıkar bu yan keskiyi. Bu.
Baba.
Bu ne? Kontrol kalemi. Böyle koyalım. Bunu da böyle koyalım. Bekle. Hemen. Bekle. Fıs yaptıktan sonra üflersek daha kısa sürede donar. Bu çocuklar için değil. Bu hiç değil. Gel. Gel usta. Gel. Geç buraya. Şimdi deneme testimizi yapalım civatayı sıkmadan.
Şimdi civatamızı sıkalım. Abiş olmaz. Hayır de. Kurt ne diyordu kurt? Kuzu? İnek? Tornavida ne diyor? Yapıyor değil mi? Gel hadi. Bunu sıkalım. Tabii. Gel usta. Allah Allah. Gezel. Senin adın ne?
Baba.
Benim adım ne?
Baba.
Ana. Niye olmadı bu? Biz de böyle yaparız. Yine buradan takarız. Özel takamadık ya. Neden? Hah.
Hayır.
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 Hayır. Bu hayır.
Mama.
Tamam mı?
Baba.
Ve görevi başarıyla tamamlanmıştır. Usta. Hadi bunları kaldıralım. Şimdi devemizi test edeceğiz. Bunu tekrardan bu şekilde sıktığımız zaman bunu biraz daha küçük cıvata kullanabilirsiniz. 35'lik ya da 18'lik.
Hayır.
18 milimlik ya da 35 milimlik. Bunları kaldıralım takımlarımızı. Getir usta. Bunu da getir. Küçük usta.
Burada.
Gel. Devemizi bakalım mı?
Abi. Baba.
Bak deve. Gel. Geç buraya hadi. Bak. Bak deveye bak. Deve gidiyor bak. Bak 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 deve. Deve nereye gidiyor Yağız Alp? Bak. Bak bak deve gidiyor deve. Koş. Düşecek düşecek düşecek. Kafasından yakaladım. Bu kim?
Dede.
Dede. Bay bay de arkadaşlara. Görüşmek üzere arkadaşlar.